Herkese merhaba arkadaşlar, ben Can İlgezdi. Biliyorsunuz arkadaşlar, bıyığım için bir ürün deniyordum. Her hafta arkadaşlar sizlere video çekeceğimi söylemiştim. Bugün bu ürünün bana yaradığı gibi benim bıyıklarımda eski fotoğraflarımı da koyarım. Bana yaradığı gibi size de yarar mı? Bugün arkadaşlar aşağı yukarı 8 tane sakal tipini göstereceğim. Burada sizden istediğim şey şu. Birazdan göstereceğim sakal tiplerini kendinizle eşleştirin. Ve benim söyleyeceğim yorumlar arkadaşlar lütfen kendinize deneyin. Bu şekilde eğer yaparsak şu an beni bu videoyu izleyen tüm herkesin 1000, 2000, 10.000, 20.000 kaç kişi izlerse artık hepsini bir anda çözmüş olacağız. Ben yıllardan beri biliyorsunuz kullanmadığım hiçbir ürün kalmadı. En sonunda doğal ürünlere, doğal yağlara devam ettim ve ilerledim. Alpha Blackman'la ilgili sakal gürlüğümüzü yapmıştık. Sakal gürlüğüm Alpha Blackman'da gerçekten çok işe yaradı. Ama bıyık bölgemde yıllardan beri bıyık bölgemi çıkartamıyordum. Ve kullanmış olduğum 4-5 aylık bir sürecin sonunda arkadaşlar bıyıklarım gördüğünüz üzere olmayacak bir seviyeye geldi. Ve bunları da size diyorum ve hala da sizlere göstermeye çalışıyorum. Bunlar arkadaşlar sizlere zaten yavaş yavaş zaten gösteriyorum etkilerini vesaire. İlk önce ürünümüzü bir gösterelim. Ürünümüz arkadaşlar GC Bartman'ın bir ürünü. Şu şekilde göstereyim. İçerisinde 7 çeşit özel yağ var arkadaşlar. Sakal kökünü besleyen 7 çeşit arkadaşlar yağ var. Benim bıyığı çıkartan ürün bu. Yani yıllarca uğraştığım, didindiğim, dünya kadar para verdim. Hiçbir şey yaramadı. Kimi yan etki verdi, kimi biraz biraz etki verdi. Olmadı. En son Alpha Blackman'da sakal gürlüğümü arkadaşlar halletmiştim. Alpha Blackman'da zaten teşekkür ederim. Her videoda zaten bunu söylüyorum. Alpha Blackman ürünleri gürlük için gerçekten çok iyi. Ama bir bölgeniz eğer çıkmıyorsa veya başka bir şey yapıp da hiçbir şekilde çıkartamıyorsanız, kafanızdaki ürünleri eğer denediyseniz ve hiçbir şekilde yanıt alamadıysanız, umudunuzu kaybettiyseniz arkadaşlar bu ürünü içerisinde 7'den fazla özel yağ olan, sakal kökünü besleyen, vitamin kazandıran bu ürünü deneyebilirsiniz. Ayrıca doğal arkadaşlar, yan etkisi olmayan bir ürün. Yani kimyasal madde içeren bir ürün zaten önermediğimi zaten biliyorsunuz. En önemli şey sağlık. O yüzden doğal ürünü öneriyorum zaten. Şimdi bu ürün, ben bu ürünü ilk önce tanıttığımda herkes bana mesaj attı. Abi işte bu arada Instagram hesabım arkadaşlar Can İlgezdi 2x. Onu da size söyleyeyim, Can İlgezdi 2x. Bu videonun dışında arkadaşlar herhangi bir sakal tipiniz yok. Ve biraz sonra bütün sakal tiplerini göstereceğim. Ayrıca şunu net olarak söyleyeyim. Bu göstermiş olduğum ürün arkadaşlar şöyle diğer ürünlerden sıyrılıyor. 5 ay boyunca bu ürünü aldığınız zaman 5 ay boyunca kullanmanız gerekiyor. 5 ay boyunca bu GC Bartman Instagram hesabı da şu şekildedir.
Bunlar siz arkadaşlar 5 ay boyunca sizin gelişiminizi takip ediyorlar. Yani ben ürünümü sattım. Burası beni ilgilendirmez. Etki alırlar mı, alamazlar mı? Bu önemli değil. Önemli olan arkadaşlar bu markanın en önemli şeyi başarı. O yüzden sizin 5 ayın sonunda başarısız mı oldunuz, başarılı mı oldunuz? Bunların hepsi anket şeklinde arkadaşlar size gönderiyorlar. Memnun musunuz, değil misiniz vesaire diye. Yani sizin de 5 ay ilgilenen bir ürün gösteriyorum ben size. Piyasada olmayan, başka markaların yapmadığını veya şey yapamadığını 5 ayda arkadaşlar sizinle bazı taktikler gösteriyorlar. Eğer gelişim alamıyorsanız ufak tefek şeyler söylüyorlar ve yöntemler söylüyorlar. Ve ben bunun dışında ufak tefek yöntemler de alarak arkadaşlar onun dışında da biraz gelişimi ekstra etkiledi. Şu zamana kadar bıyığım çıkmamıştı. Beni yakından takip eden insanlar çok iyi biliyor. Ve şu an yakın takipçilerim zaten gelişime hem benimle beraber inanamıyorlar. Onu da size söyleyeyim. Şu an sen izliyorsun ya, senin sakalını bulacağım. Ve benim söylemiş olduğum yöntemleri lütfen iyi dinle. Ve bu ürünü kullanmalı mısın veya kullanırsan ne kadar kullanmalısın? Onları size söyleyeceğim. Biliyorsunuz arkadaşlar bu GC Bartman en aşağı 5 ay diyor. Ondan süreci artık sana bırakıyor. Ben size yorumlayacağım. Ve hangi sakal tipine çok daha fazla etkili olur onları size net konuşacağım. Piyasada ve bana gönderilen mesajlarda en kötü sakal tipini size söylüyorum. Bana gelen, yani bu şekilde bir sakal tipiniz varsa işiniz zor arkadaşlar. Onu net olarak söyleyeyim. Gösteriyorum hemen fotoğrafı şu şekilde. Eğer bu şekilde bir sakal tipiniz varsa işiniz zor. Neden? Çünkü ne bir bıyık oluşumu var ne bir sakal oluşumu var. Şunu net olarak söylüyorum. Sakal iki türlü çıkar arkadaşlar. Bakın bunu unutmayın. İki türlü çıkarlar. Ya bıyık ve çene kısmından çıkar ya da sakal bölümü çıkar, bıyık ve çene çıkmaz. Yani ya bıyık çene çıkacak ilk önce, sakal olmayacak, ya da sakal olacak, bıyık ve çene olmayacak. İki türlü sakal tipi var işte. Bunlardan bir tanesi eğer sakal çıkıyorsa sonraki dönemlerde bıyığı ve çene kısmı problem oluyor. Bıyığı çıkanlarında sakal problemi oluyor. Ama hiçbir türlü çıkmadığı zaman da orada zaten arkadaşlar bayağı iş zorlanıyor. Bana gelen en sıkıntılı sakal tipi bu. Ama şunu da size söyleyeyim. Kadınlarda bile yaklaştığınız zaman arkadaşlar bıyıkları var oluyor kadınların. Beyaz beyaz tüyler oluyor. Kollarında özellikle veya bıyıklarında oluyor. Yani bu aslında beyaz tüyler kadınlarda bile var olan bir şey. Tüy. Beyaz tüy. Bu tüyler kıla, kıllar sakala dönebilir. Ama işi zor. Yani hiçbir bölgemizde eğer sizin sakal yoksa işiniz gerçekten zor.
Onun dışında köse de olabilirsiniz. Öyle bir ihtimal de var. Onu zaten o bizim aşan, onlar profesörler, uzmanlarla ilgili bir konu. Eğer sağlıkla ilgili bir probleminiz yoksa, yani köse değilseniz bu yağlar işe yarar. Kösesiniz zaten yaramaz, kullanmayın. Eğer köse test yaptırmış, işte genetiğinde, işte babasında, amcasında, osunda busunda sakal olmayan bir insanın eğer 23-24 yaşına gelip hiçbir şekilde tüy veya sakalı yoksa maalesef köse. O kişilerin sakal ekiminden başka maalesef ki tedavisi yok. Ama babasında bir sakallı problemi yok. Amcasında, dayısında, osunda busunda bir problem. Yani genetiğinde bir sakal problemi yok. Ve yaşı 16, 17, 18 sakalı bu şekilde, o zaman köse olmayabilir. Onu size söyleyeyim. Ama birinci listede bu olur. İkinci sıkıntılı sakal tipi şu. Şu şekilde göstereyim size. İkinci sıkıntılı sakal tipi bu. Daha yeni vermiş olduğum iki tane örnek var arkadaşlar. Demiştim ya, ya bıyık çıkacak, çene çıkacak, sakal çıkmayacak ya da sakal çıkacak, bıyık ve çene çıkmayacak demiştim. Bu arkadaşımızın bıyık bölümü çıkmış, çene kısmı çıkmış ama sakal tarafı çok kötü. Bu da bana gelen, yani örnek veriyorum tabii, fotoğraflar örnek. Bana gelen en kötü ikinci sakal tipi. Ama bunun kurtarma şansı var. Yani bu sakal tipinin kurtarma şansı var. Nasıl var? Şu şekilde var. Arkadaşlar sakal bölgenizi kesin. Lütfen. Bu sizin görüntünüze zarar verir. Sakal bölgenizi keseceksiniz. Bıyık ve çene bölgenizi, yani top sakal bırakacaksınız. Bu şekilde sakal tipi olan lütfen arkadaşlar sakallarınızı uzatmaya çalışmayın. O sakallar sizin görüntünüzü bozar ve dışarıda kötü bir görüntü verir. Yani bu şekilde bir sakalla gezeceksen eğer, gezme, şu şekilde gez. Yani onu silmişim ama bıyık ve çene kısmına, yani top sakal yap. Bu sakalların iyileşene kadar. Bu sakalların iyileşene kadar. Sakallarınla çıkartma problemin olduğu için de kesinlikle sana önereceğim ürün budur. Bunu bu sakal tipine sahip olan kişi etkiyi alır. İlk önce sakal bölgesi tamirine başlanır. Çünkü orası eksik. İlk önce orası, ilk önce bir vitamin kazanacak. Yavaş yavaş oradaki tüyler, kılar, kıllar sakala dönecek ama yavaş yavaş. Dediğim gibi en zor ikinci sakal modeli budur. Yani bu kişinin ayrıyetten de burada ufak tefek sakal oluşumları var ama uzattığı için aslında görünüyor. Onu kestiği zaman zaten yok. O bölge sıfır. Yok.
Bu kişinin bu tarz bir ürünü çıkaracak ürün budur. Ve bu ürün arkadaşlar bu kişiye 6-7 ay düzenli ve sabırlı olarak kullanması gerekiyor. Net. Çünkü çıkaracak ürün bu. Evet, üçüncü sakal modelimize geçtiğimiz zaman da daha yeni vermiş olduğum örnek geliyor bu sefer de. Bu sefer de sakal oluşumu var. Bıyık ve çene kısmı çok zayıf. Ayrıca de şurasında boşluklar var. Burası boşluklar da var. Ama bu üçüncü zor sakal modeli. Yani kötüden iyiye gidiyoruz şu an. Bu tarz sakalla çok fazla karşılaşıyorum. Çok çok zor bir sakal modeli değil. Eğer bu şekilde sakal modeline sahipseniz, eğer 40 yaşında veya 45 yaşında değilseniz, 18 veya 16'dan 25'e 26'ya kadar yaş grubundaysanız eğer ve bu şekilde bir sakalınız varsa probleminiz daha kolaydır. Çünkü bu kişiler 5 ayda, 4,5-5 ayda bu tarz bir sakal çıkarıcı bir ürün kullandıklarında, ki bunu öneriyorum, bundan sonra söyleyeyim, her türlü yararı görür. Yani Can İlgezdi yıllardan beridir bıyık problemini halledemeden Can İlgezdi hallettiyse bu ürünle siz için daha kolay. Çünkü burada resmen yani bir köselik vardı sanki bıyıklarımda. Sakal formum çok iyi. Alpha Blackman'la gürleştirdiğim için gerçekten iyi. Ama bıyık formum, öteki videolarımı açıp da izleyebilirsiniz. Fotoğraflar da koyarsam işte fotoğraflar da koyabilirim. Bıyıkta sanki bir problem vardı. Çözemiyordum yıllardan beri. Artık yani tam bir sakal modeline girebildik. Allah şükür. Modelimiz de bu. Bu hep iyiye doğru gidiyoruz şimdi. Bıyık formu var. İbik tarafı var. Çene kısmı var. Sakal bölgesi var. Gel gelelim yanak bölgesi boş. Bu bana gelen kolay sakallardan bir tanesi artık. Çünkü neden? Bir yanak bölgesi sadece. O yanaklarda zaten orada tüyler var. O tüyler beslene beslene arkadaşlar, sakal köklerine beslene beslene oralar kıla dönüşecek. Kıllar da sakala dönüşecek. Beslerse ve düzenli kullanırsa. Bu da bana gelen kolay sakallardan arkadaşlar bir tanesi. Diğer fotoğrafımıza gelelim. Bu da 5. fotoğrafımız. Bu 5. fotoğrafımızda arkadaşlar her bölgede var. Yani bıyığı da var, sakalı da var, çene kısmı da var, her bölgesi var. Ama burada gürlük problemi var. Gürlük problemi daha kolay halledebilir. Çünkü baktığımız zaman ufak tefek boşlukları var, sadece çıkması gereken yerler ufak ufak boşlukları. Diğer taraflarında hepsinde az da olsa var. Ve bu kişinin de sakal çıkartması çok kolay. Bu tarz bir sakal şeye sahipseniz 4 ayda, 4,5 ay civarında bir sürede sakalınızı halledebilirsiniz. Diğer ki sakal modelimiz de bu.
Her bölgede var neredeyse. Sadece boşluk kısımlarında yok. Bu boşluk kısımları doldurmak biraz zordur ama biraz da kolaydır yani. Öyle, o tarz bir şey söyleyeyim. Çünkü neden? Sakal modeliniz var en azından. Yani daha önce gösterdiğim örneklere bir bakar mısın? Adamın bıyığı var ama sakalı çok kötü. Fırça gibi şurası. Veya hiç sakalı yok. Ama sizin sakalınız bu şekildeyse şükretmeniz gerekiyor. Bunun için ne yapmanız lazım? Bu önermiş olduğum ürün dediğim gibi 3 ay, 4 ay gelişimize göre devam etmeniz gerekiyor. Diğer ki en kolaylar artık geliyorum. Bu tarz bir sakal modeli. Bıyık var. Sakal modeli gerçekten iyi bu arada. Çıkış tarzı falan çok iyi. Yani sizin arkadaşlar zaten ne kadar sakal kökünüz varsa, sakal kökünüz ne kadar çoksa sakalları da o kadar güzel çıkıyor. Çünkü her sakal kökünden bir tane kıl yükseliyor. Her sakal kökünden bir kıl yükseliyor ve mükemmel güzel bir şey oluyor. Ama sakalınız eksikse sakal uzattığınız zaman sakal tok gibi durur ama baktığınız zaman hiçbir şekilde güzel durmaz. Ve arkadaşlar daha da kolay ve en kolay neredeyse çok ufak boşluklar bu kişilerde 2 ay 2,5 ay kullandıklarında arkadaşlar sonuca varır. Burada arkadaşlar demek istediğim şey, biz doğal bir ürün öneriyoruz ve bu doğal üründe sabır, düzen ve güvenmek çok önemli. Güvenmediğiniz hiçbir ürünü kullanmayın. Lütfen. Güvenmediğiniz hiçbir ürünü kullanmayın. Ben yıllardan beridir, aşağı yukarı 3 yıldan beri YouTube'da video çekiyorum. Devam ediyorum ve kullandığım her ürün işe yaradı. Çünkü niye? Çok iyi araştırıyorum. Bu GC Bartman markası çok fazla mesaj geliyordu. Abi işte bir böyle bir olay var. WhatsApp grupları var. İşte Instagram hesapları var. O su var, bu su var. Çok fazla hani insanlar yarar görmeye başlamış vesaire. Hani dener misin diye denedim ve etki aldım. Etki aldıktan sonra inanamadım çünkü çok fazla ürün kullanmıştım. Herkes bunu biliyor. Ve bunları size önermeye başladım. Bu sakal tipleri bu kadar arkadaşlar. Sizlere umarım yardımcı olabilmişimdir. Bana soracağınız soruları veya sakal tipinizi atmak isterseniz de Can İlgezdi 2x ile bana ulaşabilirsiniz. Bu ürünü de arkadaşlar GC Bartman Instagram hesabından ulaşabilirsiniz. Aşağı açıklama kısmında arkadaşlar link veya şey bırakırım. Sizleri seviyorum. Bir dahaki haftaya görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın.